Ömrüm. Ömrüm. Herkese günaydın. Kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün fizik tedavimize gittik. Bireysel eğitimimizi aldık. Şimdi şeye geldim. Sosyal hizmetlere geldim. Buraya raporu verilmesi lazımdı. Yeni çıkan raporu. Rica ettim bu merkezdekilerden. Rica ettim beni servisle buraya bıraksınlar diye. Buraya bıraksalar şimdi hemen şu karşısı sosyal hizmetler. Burada hemen durağa çıktım. Eve gideceğiz. Efendim aşkım, otobüs bekliyoruz ömrüm. Otobüs bekliyoruz aşkım. <clears throat> Ondan sonra eve gideceğiz. Sezgin'imin öğretmeni gitmişti. Yeni öğretmeni gelmişti. Eve gideyim size anlatacağım ablaları. Çok yorgun, çok. Gece 3'ten beri ayakta. Neyse eve gidince anlatırım. Bizim araba mı bu? Yok değil, otobüsle gideceğim. Aşkım benim, aşkım, ömrüm. Ömrüm. Hayır bu değil ömrüm, bu değil bizim araba. Biz başkasına bineceğiz. Elimi ittiriyor hadi binelim diye. Hatta şurada bekliyorken size anlatayım. Sezgin'in öğretmeni gitti biliyorsunuz. Yeni bir öğretmen verdiler. O da geçici süreliğineymiş. Dersleri ayarlayamamışlar. Kadın öğretmen verdiler Sezgin'ime. Ne oldu aşkım? Bekliyoruz ömrüm. Araba, otobüs bekliyoruz. Ondan sonra bir başta bir ağladı. Başka değişik sınıf ağladı. Ondan sonra ben tabii bırakıp çıkmak zorundaydım. Yok yanında dursaydım gene sil baştan başa dönecektik. Ben bıraktım çıktım. Tamam ömrüm, otobüs bekliyoruz. Sen yola bak, otobüs geliyor mu Sezgin'im? Yola bak. Ondan sonra ben tabii çok aklım kaldı çocukta ne yaptı ne etti diye ama indim aşağıya, yine durmadım kapının önünde, sınıfın önünde. Sonra ders bitti, aşağı indiler. Baksam Sezgin'in yüzünde güller açıyor. Meğersem ilk 10 dakika 15 dakikası ağlamış. Yapma aşkım, düşersin ömrüm. Düşersin. Ağlamış. Sonra bu yeni öğretmeni diğer Ali Bey eski öğretmenimizi aramış. Demiş ki böyle böyle hocam Sezgin Emir neleri sever nelerden hoşlanır, durmuyor sınıfta diye. Öğretmeni de demiş ki böyle böyle yap. Hani şey sıkma, kendi haline bırak, o zamanla oyuna katılacaktır demiş. Öğretmeni de sağ olsun ilgilenmiş, aramış, sormuş. Çok hoşuma gitti. Allah razı olsun. <laughs> Önceki öğretmenin dediklerini uygulayarak öğretmeni Sezgin'in keyfi yerine gelmiş. Oradan oyuncak seçmiş, oyuncak oynamışlar öğretmeniyle.
Ondan sonra fizyoterapistimiz de aksi gibi bu hafta yokmuş, izindeymiş. Onu da başka bir fizyoterapist aldı. Onda da yine tatsızlık çıkardı. Alışık olduğu insanlar olmayınca tatsızlık çıkartıyor. Ondan sonra onu hallettik Allah'a şükür. Yani dersi, fizik tedavi dersini de bitirdik. Şimdi buraya geldim ben çarşıya. Eve gideceğim. Çok yorgun aslında. İnşallah uyur. Eve gidince uyur. Bu sefer de gece şey yapıyor. Gece zor uyuyor ama olsun. Uyusun, dinlensin. Gece 3'te uyandı. Bir daha da uyutamadım aslında. Denedim uyusun çünkü fizik tedaviye gelecek diye. Bir taraftan diyorum bu hafta gelmeseymişim olurmuş. Şeyleri değişti ya. Hep alacak olanlar yazılmamış. Onlar dolu diye. Şimdi mesela haftaya gideceğiz. Yine değişik bireysel öğretmeni olacak. İşte öyle bakalım. Otobüs de gelmek bilmedi. Bir de normalde ben Sezgin'ime böyle siyah alt, siyah üst kapşonlu giydirmiştim. <laughs> Servisteyken tuvaletini yaptı. O yüzden gittim. Birazcık da taşırmış. Gittim komple üstünü değiştirdim. Tamam ömrüm, otobüs bekliyoruz aşkım. Bak köpeğe bak Sezgin. Bak köpeğe bak aşkım. Köpeğe bak ömrüm. Ömrüm benim, bekliyoruz. Aa, otobüs geliyor mu? Bak yola bak. Sen bak anneye söyle tamam mı otobüs gelirse? Anneye söyle tamam mı otobüs gelirse? Benim akıllı yavrum. Neyse şu sosyal hizmetleri de hallettim. O da aklımdan çıkmış oldu. Aşkım benim. Araç olmayınca otobüslerle gel git zor olurdu. O yüzden sağ olsunlar servisle hemen bıraktılar buraya. Burayı da bitirmiş oldum. Olduk. Olduk. Havşavum ha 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 ha. Havşavum ha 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 ha. Ömrüm. <laughs> Herkes sana bakıyor, seni seviyorlar ömrüm. Seni seviyorlar ömrüm. Hava da mübarek ne sıcak, çocuğumun yanakları kızardı. Aşkım. Yeleğini çıkarmayacağım, sırtı terli hasta olur. Ha uşağım ha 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 oyna hadi. Ha uşağım ha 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 ha. Aşkım oyna hadi bebeğim. Haydi bakalım eve gidelim. Güzelce uzansın, dinlensin.
<laughs>
Canım, canım. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Aa ben gidiyorum o zaman. Ben gidiyorum.
Öyle yorgun, öyle yorgun ki anne bak. Bak bak nasıl yorgun. Dedim ki anacığım evdeysen gel bizi al. Sezgin çok yorgun. Ben de yoruldum. Kıyamadım ona, yürütmek istemedim. Çünkü buradan benim eve bayağı mesafe var yürüme.
Oraya kay, kay oraya. Anca boşaştırayım.
Heh.
Otur oraya. Otur oraya.
Tamam anne sen onu yerleştir, ben de oturuyorum buraya. Haydi bakalım. Bak kızının altına minder de atmış. Anacığım benim. Bu niye kapanmadı? Şöyle. Haydi. İnegöllere gitti geldi. Ay. Zaten köpekten korkuyor. Bu da gelmiş.
Bakıyorum ha. Vururum kafasını kırarım ha. Terbiyesiz. Geldi böyle çocuğa. Allah Allah.
<laughs>
Allah Allah.
Geldik hemen eve. Önce Sezgin'imin karnını doyurdum. Burada yanına meyveli yoğurt yapıyorum. Erik marmelatlı yoğurt, meyveli yoğurt. Bir de akşamdan kalan çorbam vardı çok azıcık şöyle dibinde. Onu yedirdim. Biliyorsunuz Sezgin normal kahvaltı yapmıyor, yiyemiyor. Böyle püre şeklinde akşamdan yemeğim kaldığı için onları yedirdim. Çay suyu koydum. Çayımı demledim hemen burada. Alelacele vallahi şu 20 dakika içinde hallettim. Çocuğu doyurdum. En önemlisi de zaten oydu. Sezgin'imin doymasıydı. Güzel yavrum benim. Senin hiç uykun yok mu? Ha? Uykun yok mu ömrüm? Bak hiç uykusu var. Gece 3'te uyanmış çocuğa benziyor mu maşallah?
Bak. Biraz böyle şey gibidir ama.
Var değil mi yorgunluk? Hareketlerinde şey olur böyle. Hareketlerinde böyle durgunluk oluyor. Ağzının suyu mesela daha çok akar yorgun olduğunda. Geçen bir izleyici kardeşim, şimdi hani benden büyük mü küçük mü yaşını bilmiyorum da hani kardeşim diye hitap etmek istiyorum. İzleyici kardeşim yazmış ki benim de serebral palsi çocuğum var. Çok fazla uykusuz. Yani uyku yok çocukta. Hep uyanıyor geceleri diye. Benimki de öyle. Mesela bakın gece 3'te uyandı. Uyumadı bir daha. Çok nadir öyle çok uyur. Uykuyu sevmez Sezgin. Ondan sonra uykuyu sevmediği için sabaha karşı uyanıyor. Bir de öyle uyanıyorlar ki sanki saatlerce uyumuş uyanmış. Öyle maşallah keyifli uyanıyor. Oluyor yani.
Tamam.
Canlarım kurban canlarım.
Öyle mesela haftada bir, haftada iki öyle oluyor ki mesela uyumuyor normalde Sezgin. Erken uyanan bir çocuk, uykuyu sevmeyen bir çocuk. Öyle oluyor ki mesela sabahleyin haftada bir ya da iki kere ya da üç kere belli olmuyor yani uyku düzeni çok karışık. Ama her akşam saat 10'da şurubunu içirdikten sonra uyutuyorum. Uyutma konusunda sıkıntı yok çok şükür. Ben de yanına yatıyorum. Uyutuyorum. Uyuma konusunda sıkıntı yok ama ya gece uyanır ya sabah çok erken uyanır. Çok nadir de olsa saat 8-9'a kadar uyur. Öyle de oluyor yani. Uyanma konusunda uykuları dağınık. Dün akşam robot süpürgemi koydum kutusuna.
Çıkaramadın mı sen?
Onu Sevo'ya verdim.
Ana.
O bugün gönderecek onu tamire.
Ana.
Arabayı sormuş. Arabanın tamiri 4,5-5 bin liraya denk geliyormuş.
Bak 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 gidiyor gidiyor.
Bakayım onu da ne zaman yaptırır bilmiyorum.
Kaç paraya gelmiş?
4,5-5 bin lirayı buluyormuş. Onun ön plastiği var ya kırılan yeri. Onu oradan alsa 1,5'muş. İnternetten sipariş verse 1000 liraymış. Diğerleri de ön kaput falan yamuldu ya, boyanacak falan. Onlar da işte 2,5-3 bin lira arası tutuyormuş. Öyle işte bununla gelmiş geçmiş olsun inşallah. Aşkım benim, ömrüm. Ömrüm benim, ömrüm. Ömrüm, çok korkuttun bugün beni. Bugün beni çok korkuttun.
Niye?
He?
Ne oldu ki?
Öğretmeni değişti ya. Önceki öğretmeni gitti, alışık olduğu öğretmeni.
Bak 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 ne yapıyor?
Diğer başka bir öğretmen aldı, ona da bir kıyameti kopardı. Ağlama ağla ama tabii bıraktım. Yanında girmedim ya da geri almazlık yapmadım. Bıraktım orada sınıfta öğretmeniyle beraber. Sonra öğretmen diyor ki bir 10-15 dakika ağladı diyor. Sonra diyor hiçbir şey yokmuş gibi nasıl gülüyor, oyuncak aldı getirdi. O öğretmen almış şeyi aramış. Önceki öğretmenini aramış. Ne yapabilirim hani Sezgin sizin öğrencinizmiş diye. O da demiş kendi haline bırak. Zorlama. Bir şeyler yaptırmaya zorlama. O da onu uygulamış. He, keyifli geç.
Allah'ım yarabbim. Allah'ım yarabbim. Sen ağladın mı kurban olayım? Sen ağladın mı? Ne yaptı sana o öğretmen? Ha? Seni sevdi mi? Ay, aferin. Benim çocuğum çok yakışıklı, çok akıllı dedi mi aşkım sana? He körpe. Morali bozuldu çocuğumu görüyor musun duyunca?
Öğretmen deyince. <laughs>
<laughs> Oy seni yaradana kurban olayım, seni veren Allah'a kurban olayım.
Ay, çay servislerini hazırlayayım. Annik yanına reçel koyayım he mi?
He öyle yap kızım, daha ne yapayım?
Arkadaşından alıkoydum. Arkadaşı tam çay koymuş, annemin arkadaşına gitmiş. Çay içecektik, ben arayınca diyor kalktı. Dedim annem kalkmasaydın yavaş yavaş gelirdim. Yok diyor, kıyamam ben ona. Evine getireyim diye kalktım diyor. Şimdi gelince de çay içelim. Kaynıyor mu bu su? Yok. Şuradan bardakları çıkarayım.
Büyük <clears throat> büyük su bardaklı kulplu su bardaklarında içiyoruz biz anneciğimle. Bugün yemek de yapmam lazım. Bilmiyorum artık ne yaparız. Bugün poğaçayı yapacağım. Yarın için. Sıcak su torbası. Bunu ayaklarıma, belime koyuyorum. Böyle yatıyorum. Akşamdan kalma bu da.
Canımsın.
Şöyle çay koydum, bir iki atıştırmalık bir şeyler.
Üstüne keşke bir şey vereydin Emoş.
Heh.
Başım burada yuhlayacak.
Battaniye mi? Uyumaz orada be anne.
He?
Uyumaz.
Tamam.
Dur, belki sıcaklar uyur he mi? Getiririm üstünü örtek. Hadi aşkım, yemeyeceksin mi? Yemeyeceksin makarnanı. Yemeyeceksin mi ömrüm? Yemeyeceksin mi? Ne yaptım ne ettimse de bütün gün uyumadı. Salata mı yiyeceksin?
Anne, ben şu mavi bezi alıyorum, gözlüğümü sileceğim.
Efendim? Tamam. Ha, yiyecek mi bundan? Heh. Oh, gel. Hem salata hem makarna vereyim ben sana, olur mu? Gel ömrüm. Gel, yanına da yattım. Uyur diye. Aa, yok, uyumuyor. Otur aşkım, otur, düzgün otur. Düzgün otur, ne yapacağını artık bilmiyor. Çok şey yok. Ay benim ya akıllı yavrum. Afiyet olsun ömrüm. Afiyet olsun aşkıma. Heh. Mısırları çok sevdi. Oh. Oh. Afiyet olsun benim ömrüme. Can, can. Canımın içi. Ömrüm. Helal, helal. Daha salatanın yağını, tuzunu, sirkesini koymadım. Öylece yiyor. Hı. Oy benim akıllı yavrum. Oy benim akıllı kuşum. Benim canımın içi. Ömrüm, ömrüm. Ne? Bundan mı vereyim? Veriyorum, tamam. Bundan mı vereyim? Ne vereyim? Veriyorum ha. Heh. La benim telefonumu istiyormuş. Bitirmedi. Makarnasını yemedi. Nazlı tuzlu böceğim benim canımın içi. Şimdi ben Sevo'nun telefonunu aldım dedim. Videoyu kendime gönderirim. Dur aşkım. Şimdi burada pilav demledim. Ondan sonra döner vardı, hazır döner. Buzlukta onu çıkardım. Kızarsın güzelce. Şurada da bulgur ve pirinç karışık pilav yaptım. Pilavın üstüne döner koyup yeriz diye. Böyle pirinç ve bulgur karışık pilav seviyoruz biz.
Şimdi şunun tuzunu, yağını, sirkesini koyup karıştıracağım. Ne malzeme varsa onlarla yaptım. Evdekiler acıktılar. Eşim aslında 2 paket tavuk aldı da tavuk kızartalım diye ama tavuklar kokuyor çıktı. Onu olduğu gibi kaldırdım. Yarın şeye götürecek, markete götürüp onları iade edecek. Onu da fişini almamış kasadayken. Unutmuş fişini. Bakayım onu da alırlar mı tavukları? Şöyle şuradan 2 paket tavuk. Bu gene bizim Bulgaristan'ın sirkesi çok güzel oluyor. Sezgin'in bir sakinleşseydi, birazcık uyusaydı çok iyi olurdu. Hani sabaha kadar da uyumasa ben başında duracağım. Yeter ki keyfi iyi olsun. Niye uykusuz oluyor onu da anlamıyorum ki. Tamam. Yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra poğaça yapacağız. Poğaçayı çok soruyorsunuz tarifini. Tarifini de paylaşacağım size. Detaylıca. Yemeğimizi yedik. Ondan sonra mutfağımı topladım, temizledim. Burada eşimin kırdığı bademler var. Bunları rondodan geçirip bizim evdeki balla karıştırıyor. Her sabah Selim'le ikisi aç karnına birer tatlı kaşığı mı yiyorsunuz?
Evet.
Neye iyi geliyormuş bu bademle bal?
Vallahi internetten baktım, karaciğere iyi geliyormuş hemen oldu. <laughs>
<laughs> Çok bilgilendirdin. Teşekkür ederim. <laughs>
Karaciğere bal değil de badem iyi geliyormuş.
Evet, balın da faydası vardır diye karıştırıyorsun.
Biz de balla faydalanalım dedik. <laughs>
Tamam. Şimdi ben çok sorulan poğaça tarifini vereceğim. Hadi oğluşum, tutacak mı kamerayı? Gel.
Oğlum benim. Çok hadi buradan bunu da götürelim hadi. Hadi kanka. Hadi gidelim. Hadi gel gel.
Haydi bakalım. Bizimkileri uğurladım. Dedim siz çok gürültü yapıyorsunuz burada. Şimdi bir tane yumurta. Beyazı içine, sarısı dışına. Evet, sonra şimdi bu yoğurdum sulanmış ya, bunu karıştırayım. Bir su bardağı, şimdi bir yumurta beyazı koydum. Bir su bardağı sıvı yağ. Evet, önce sıvı yağ bardağı koyuyorum. Yoğurt kolay dökülsün diye içinden. Sonra 2 su bardağı da yoğurt.
Sonra içine bir tatlı kaşığı tuz, 2 tatlı kaşığı da toz şeker. Şimdi mesela normalde tuzluyla yapacaksınız. Kaşar peyniri, peynir koyacaksınız. 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tuz. Ama ben marmelatlı yapıyorum. O yüzden 2 tatlı kaşığı toz şeker koyuyorum. Ondan sonra güzelce karıştırıyorum. Güzelce karıştırdım. İçine şimdi şöyle 1, 2, 3. 3 koydum. Tüh, keşke elim bulaştırmadan şunları da açsaymışım. 3 pakette kabartma tozu. Ben daha 1,5 su bardağı daha un ekledim. Böyle yumuşacık bir hamur olacak. Hamur yumuşacık olunca poğaçalar da yumuşacık oluyor. Aynı mayalıdaki mantık. Hamur yoğurtlu olduğu için çok fazla ele yapışıyor. Ama bu sizi rahatsız etmesin. Sonrasında sıvı yağını bırakacak. Daha böyle şey olacak. Hani ellenebilir kıvamda olacak. Göreceksiniz zaten birazdan. Yapışıyor işte. Bunun şeyi böyle. Evet. Şimdi elime bir parça hamur aldım. Çok yapıştı. Elimi sıvı yağla güzelce yağladım ki hamurum yapışmasın diye. Şimdi böyle azıcık alıp içine ben marmelat koyuyorum. Böyle yaptığım elma marmelatından böyle çok seviyorlar bizimkiler. Evet. Bunu da zaten daha önce gene poğaça yapmıştım yakınlarda. İyice batmadan yağlı kağıtları atmıyorum ben.
<laughs> Ben bitirdim poğaçalarımı da şu birkaç tanesine elma marmeladı bitti. Erik marmeladı da olduğu için dedim ki erik marmeladı koyayım ama bu daha sıvı olduğu için ne savaşlar <laughs> verdim şunu yaparken bir görseydiniz. O yüzden bu yamuk yumuk oldu. Şimdi bunu 180 derecelik fırına veriyorum. Ununa yaklaşık yani 4,5-5 su bardağı un gitmiş oldu. Sen uyumayacaksın mı? Kurban olsun anne seni yaradana. Ha? Ömrüm, canımın içi benim. Saat 8. Uyumayacaksın mı ömrüm? He? Uykun yok mu ömrüm?
Ne diyor ona göre bu.
Oyun mu oynuyorsun ömrüm?
Close to bar.
Düşüyor.
Oyun mu oynuyorsun? Ben seni yaradan ömrüm. Şimdi poğaçalarım pişti. Büyük büyük yapmışım. Olsun, birine bir taneden yetsin. Bakın böyle yumuşacık. Çok sıcak şu anda kıramıyorum ama yumuşacık oldular. Böyle mis gibi oldu. İnşallah tarif açıklayıcı güzel olmuştur. Ben gideyim şimdi yavrumla ilgileneyim. Onu alayım güzelce yanıma yatırayım. Öpe koklaya uyutayım onu. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.